Mehmet Bey, çok teşekkür ediyoruz Konut Yapı ailesini konuk ettiğiniz için. E, isterseniz röportajımıza sizi tanıyarak başlayalım.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılında otomotiv sektöründe işe stajyer olarak başladım. Daha sonra lise ve üniversite yıllarını çalışarak geçirdim. Sürekli treyler, üst yapı ve remork, remork sektörünün içerisinde bulundum. Üretim tesislerinde ve satış tarafında bulundum. Bugün de Nevpa firmasıyla yaklaşık on iki yıldır birlikteyiz. Yine üst yapı treyler sektöründe devam ediyoruz. İki sene önce de, yaklaşık iki sene önce de binaların e, izolasyon tarafında e, üretim tesisi kurduk Techpol adıyla. E, bu şekilde artık inşaat sektörüne de hizmet veriyoruz.
Evet, biraz Tekpol'den bahsedelim. E, ne zaman kuruldu, kuruluş amacı nedir?
E, Techpol iki yıl önce kuruldu. E, biz biraz önce de söz ettiğim gibi e, üst yapı ve treyler sektörüne hizmet veriyoruz. E, üst yapı ve treyler sektöründe e, izolasyon işi olarak frigorifik araçlar var. Yani soğutuculu araçlar var. Bunların dış duvarları, e, tavanları, yan tarafı hepsi izolasyonlu olmak zorunda. E, buradan hareket ederek e, treyler ve üst yapıların, kasaların, kamyon kasalarının duvarlarını üretmek amacıyla yola çıktık. Daha sonra e, poliüretanın birçok alanda kullanıldığını keşfettik ve özellikle bina ısı yalıtım sektöründe de kullanıldığını keşfedince e, bu işe de e, başlamış olduk. E, şu anda e, küçük bir tesiste başladık. Basic bir üretim tesisi kurduk. Bunu e, büyütmeyi düşünüyoruz. E, ileriki yıllarda e, daha büyük tesiste, daha e, büyük kapasitelerle sektöre daha büyük şekilde hizmet vereceğiz inşallah.
O zaman şöyle soralım, şu andaki mevcut üretim alanı ve çalışan sayınız e, nedir? Bir de bu yatırımları nerede yapacaksınız?
Biraz önce de söylediğim gibi yani biz üretime basic bir alanda başladık. Ee, şöyle adım adım e, gidelim isterseniz. Biz e, ilk başta e, poliüretan çok e, farklı bir üretim e, te, prosesine sahip bir e, ürün. E, kimyasal e, etkileşimlerle e, meydana gelen bir ürün. E, kendi laboratuvarınızın olması gerekiyor. Ar-Ge yatırımlarınızın olması gerekiyor. İnovasyon e, yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla ilk başta biz Ar-Ge ekibi kurduk. Çünkü kendi formülasyonlarımızla e, poliüretan levha üretimi yapmamız gerekiyordu. E, Piyasada e, bu işin içerisinde yetişmiş birçok arkadaşla işbirliği yaparak önce biz e, laboratuvarımızı kurduk. E, mühendislerimizle birlikte, e, teknik ekibimizle birlikte laboratuvarımızı kurduk. Kendi formülümüzü keşfettikten sonra, oluşturduktan sonra e, ufak bir üretimle, basic bir üretimle e, üretime başladık. E, müşteri ihtiyaç, bundaki amacımız şu, şuydu. Önce ürünü piyasaya sürüp e, üründeki e, eksikliklerimizi müşterilerimizle birlikte geliştirmekti. E, yaklaşık bir yıl Ar-Ge, işte pazar araştırmaları, müşteri tavsiyeleriyle ürünümüzü geliştirdik. Bugün seri üretim olarak e, küçük bir tesiste yine e, üretimimize devam ediyoruz. E, İleriki tarihlerde dediğim gibi yani bir Adapazarı'nda yaklaşık on bin metrekare bir kapalı alanda e, kontinu hatla e, devam edip sektöre daha e, geniş çaplı hizmet verebileceğiz.
Bursa'da bir yatırım planınız var mı peki?
Bursa'da da Nilüfer Organize Sanayi Bölgesi'nde e, yaklaşık yirmi bin metrekare yine bir kapalı alanda e, bir yatırımımız söz konusu. Orası biraz daha uzun vadeli bir projemiz olacak. Orası bitince orada da yatırımımızı gerçekleştireceğiz.
Biraz müşteri kitlenizden bahseder misiniz? Kimlerle çalışıyorsunuz?
Biraz önce de söylediğimiz için çıkış noktamız otomotiv olduğu için daha çok bu trailer ve üst yapıların kasalarıyla biz bu işe başladık. Daha sonra orada bir müşteri kitlesi edindikten sonra ürün yelpazemizi binaların ve inşaat sektöründe nasıl kullanabiliriz düşünerek inşaat sektörüne girdik. Bizim müşteri profilimizde otomotiv, inşaat, maketçilik ten tutun. Yani poliüretan çok geniş bir sektör gerçekten. Sadece binaların ya da e, ticari araçların ısı izolasyonunda kullanılmıyor. Ayakkabıların tabanlarında bile poliüretan kullanılıyor. Dolayısıyla çok geniş, geniş bir müşteri e, profiline sahibiz. E, çok geniş bir alanda hareket ediyoruz. E, yavaş yavaş da bu yatırımlarımızı buna göre yapıyoruz.
Peki yurt içi ve yurt dışı faaliyetleriniz hakkında bize neler söylersiniz?
E, İlk hedefimiz tabii ki yurt içi e, müşterilerimiz. Zaten e, biraz önce atladım bunu da. E, çıkış noktamız bu ürün ithal geliyordu Türkiye'ye. Yani poliüretan levhalar e, Fransa, İtalya ya da İspanya'dan e, daha çok buralarda popüler bu üretim. E, Türkiye'ye ithal geliyordu. Bu biraz bizi e, cezbetmişti. E, İthalatın önünü kesmek amacıyla, ülke ekonomisine katkıda bulunmak amacıyla biz e, ürünü Türkiye'de üretebilir miyiz diye yola çıktık. Daha sonra da dediğim gibi kendi formüllerimizde başarı sağlayıp Türkiye'de üretmeye yönelik e, başladık. E, ve başarılı da olduk. Türkiye'deki müşterilerimizin bir kısmı zaten ithalatın önünü kesti. Biz kapasitemizin yettiği kadarıyla bu müşterilere hizmet veriyoruz.
Hangi bölgeler ağırlıklı
Te, e, daha çok e, Türkiye içerisinde Marmara, bütün yani tüm Türkiye çevresinde ürünlerimiz ilgi görüyor. E, en sıcak yerden en soğuk yere kadar, coğrafyaya kadar ürünlerimiz ilgi görüyor. Dolayısıyla e, Üründe bir başarı elde ettiğimiz için bütün müşteri kitlesinin ilgisini gördü. Ee, ürün dediğim gibi yani ithalatın önünü kesmekti. Çünkü yani ürünler dışarıdan geliyordu. Nasıl kendimiz üretebiliriz, nasıl millileştiririz diye baktık. Zaten bizim grup şirketimizin de ilkesi budur. Hep bu şeyle yola çıkarız, ilkeyle yola çıkarız. Hep bu düşünceyle yola çıkarız. Türkiye'ye ithal gelen ürünü kendi imkanlarımızla ürete, üretip Türkiye içerisinde başarıya ulaşıp daha sonra ihracatını yapmak. Şimdilik Türkiye içerisinde ufak tefek ihracatlarımız oluyor ama biz onu saymıyoruz. Genelde Kuzey Afrika bölgesi, işte Balkanlardan e, talepler var. Oralara işte bir konteyner, iki konteyner ürün gönderdik ama tam ihracat yaptık diyemiyoruz şu anda. Onu da inşallah ileriki günlerde üretim kapasitemizi arttırınca başlayacağız.
Peki belli bir hedef kitleniz var mı? Daha doğrusu hedefiniz var mı yurt dışında? Hani bu bölgelere daha ağırlıklı çalışmak istiyoruz dediğiniz?
E, tabii ki hedefimiz Avrupa. E, tabii e, hem sosyoekonomik durum olarak Avrupa bölgesi bizi cezbediyor her zaman için. Daha sonra da diğer ülke, ülkelere, diğer bölgelere e, yöneleceğiz tabii ki. Ama ilk hedefimiz Avrupa yine. Çünkü e, ürettiğimiz ürünlerdeki istenilen kalite belgeleri ve e, regülasyonlar Avrupa'ya satmaya müsait ürünleri üretiyoruz biz. Dolayısıyla Avrupa'ya da bu ürünleri satabileceğimiz için ilk hedef e, pazarımız Avrupa pazarı olacak.
Evet, bizim yayınımız biraz daha yapı sektörü özelinde ve ürettiğiniz malzemeyi de izolasyon malzemesi olarak yapılarda da kullanılıyor. Evet. Ve dünyanın gündemi de şu anda yeşil mutabakat, enerji verimliliği gerçekten çok önemli bir hale geldi. İzolasyon malzemelerinizin yapı sektörüne katkısı nedir ve bunların kullanılması halinde enerji verimliliğinde nasıl bir e, tasarruf sağlıyoruz?
Çok önemli bir noktaya e, parmak bastınız diyeyim. E, hakikaten enerji şu an dünyanın en büyük sorunu, en büyük çözmesi gereken problemi. E, enerji e, konusunda bizim de ürünümüzün çok önemli bir yeri var. E, özellikle enerji tasarrufu konusunda çok önemli bir e, yeri var. Özellikle binaların ısı yalıtımında kullanıldığı zaman poliüretan levhalarımız yaklaşık üçte bir tasarruf sağlıyor bizim ürünlerimiz. Ee, işte ısıtılan ya da soğutulan alanlarda e, üçte bir enerji tasarrufu sağlayabiliyorsunuz. Çünkü ısı izolasyon katsayısı e, dünyadaki en yüksek e, ürünlerden bir tanesi e, poliüretan levhalar. Ve ekonomik anlamda da, yani ürünün maliyeti anlamında da e, binalara e, çok fazla e, katkı sağlıyor e, bu ürün. E, dolayısıyla Türkiye'de de hatta devletimizin e, Avrupa'da kullanılıyor bu ürün. E, bütün gelişmiş ülkelerde kullanılıyor. Türkiye'de de e, çalışmalar var. Çeşitli makamların, devlet unsurlarının çalışmaları var. E, bu da e, yürürlüğe girdikten sonra ürünümüze rağbet daha çok artacak. E, yani ısı tasarrufu konusunda dünyanın bir numaralı ürünü diyebiliriz.
Mehmet Bey, sorularımız dışında sizin eklemek istedikleriniz var mı?
E, tabii ki var. E, yani hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Dünya farklı noktalara gidiyor çağımızda. Ee, özellikle enerji konusu e, en son konuştuğumuz gibi çok önemli bir noktaya geldi.
E, İnsan faktörü çok önemli. Yeşil çevre, yeşil dünya çok önemli. Dolayısıyla e, her şeyi çok tasarruflu bir şekilde kullanıp hareket etmemiz gerekiyor. E, bizim ürettiğimiz ürünler de e, buna destek oluyor. Dolayısıyla biz e, aynı şekilde e, bu ürünleri yurt dışından ithal edildiği için Türkiye içerisinde üretmeye başlayacağımız için bizim için bu ülke ekonomisinde bir katkı oluyor. E, dolayısıyla e, bu konuda da yatırımlarımız devam edecek. E, birkaç yıl içerisinde e, hem kendi ülkemizin e, ihtiyacını karşılayabilecek kapasiteye geleceğiz, hem de yurt dışına ihracat yapıp ülke ekonomisine katkıda bulunacağız. Bunları söyleyeceğim. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Biz teşekkür ediyoruz ama ben bir soru daha sormak istiyorum.
<laughs> Tabii ki.
Ürettiğiniz ürünler açısından Bursa pazarına yönelik olarak neler söylersiniz?
Ee, Bursa sanayi tarafında çok gelişen bir bölgemiz, Bursa'mız. Dolayısıyla bu ürünleri üreten Bursa'da bir üretici yoktu. Biz bu ürünleri Bursa'ya kazandırarak Bursa'nın da ekonomisine bir katkı sağlayacağız. Ee, önümüzdeki üç dört yıl içerisinde inşallah. Ve Bursa'da bütün dünyaya bu ürünleri ithal, ihraç edecek bir firma konumuna geleceğiz. Ve dediğim gibi Bursa'nın ekonomisine ve insanına da katkı sağlayacağız. İstihdam sağlayacağız. Bunun için de çok mutluyuz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. <laughs>